Selamünaleyküm hocam. R F alıcı kumanda ve R F tanıcıyı tanıtma, alıcıyı tanıtma şeklinde. İlk olarak kullanmış olduğumuz kumandalarımız önceden var. Bu alıcı devremiz. Daha sonra Arduino Uno'muz var. Daha sonra artı beş volt girişlerimiz var. L E D'lerimiz var. İlk olarak bunları birbirine bağdaştırıyoruz. En başta bir resetlemek istiyorum. üç kere iki numara tuşa basıyoruz. Daha sonra bir numara basıp resetliyoruz. Daha sonra bunları birleştirerek şu şekilde tanımlayacağız. Şimdi ilk olarak bire bire şu şekilde gördüğünüz gibi şu taraftaki şu taraftaki. Daha sonrasını ikiye ikiye, daha sonrasını üçe üçe, daha sonrasını dördüncü dördüncüye bu şekilde tanıtıyoruz. Daha sonra ise R F alıcımız burada. Bu şekilde. Şimdi ilk olarak tanıttıklarımızı hemen anlatalım. Birincimiz, ikincimiz, üçüncümüz, dördüncümüz. Bu şekilde R F alıcımız devam etmeye başladı işleme. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.